Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Türkiye'de adını çokça duyduran Bluer yazıcının e, açılımını yapacağız. Kutu açılımını. E, ben internetten aldım. Daha önce de Anet A sekiz yazıcımız vardı ve kendi yaptığımız yazıcımız vardı. Ve e, yakında da çok takip ettiğim Bluer yazıcıyı aldık. Siz de kutu açılımı yapacağız. Daha sonra videolarını çekeceğiz. İncelemelerini yapacağız. Kutumuzu açalım. Evet, gayet köpükle falan gayet güzel korunmuş. Rengi de çok hoşuma gidiyor. Köpüğü alalım. Evet. Kutuyu şöyle kenara alayım. Evet arkadaşlar, Blue yazını. Yani gayet sevdiğim, hoşuma giden yanlarından birisi. Alt tablası. Gördüğünüz gibi gayet güzel renklendirmişler ve e, tamamen e, yazılarda olan özelliklerden birisi olan manyetik alt tabla. Yani kolaylıkla çıkartmak için yarıyor ve gayet de güzel yapışıyor. Yani logo da gayet güzel. Tablamızı alacağım. Evet, bir kitapçığımız var. Hmm, montaj için. Evet, montajını tek tek anlatmış. İngilizce kitapçık ama işimizi görür ve daha önce de hani yazıcı topladığımız için kolaylıkla toplayabileceğimizi düşünüyorum. Zaten montajında size videolar çekeceğim. Bunu da koyalım. Evet, bir adet kablomuz. Pardon, kablo diyorum. P L A mor görünecek bir an kablo zannettim. Denemek için göndermişler. Yani az bir şey ama olsun. Denemek için ideal. Rengi de güzelmiş. Evet, bir adet U S B. Hmm, bir adet flash, e, flash disk, daha doğrusu U S B diyorum, flash diskimiz var. Bir tane S S D kartımız var küçük. Evet, pensemiz var. Yani alyan takımımız var, anahtarımız var. Gayet güzel bir paket hazırlamışlar. Burada da yine gördüğünüz gibi şöyle yakından göstereyim. Toolkit. Bunu alalım buraya. Evet, bir tane yazıcı bağlantı data kablosu.
Evet. Tekerleğimizin birisi nereye geldiğini birazdan çözeceğim. Bunu alalım. Evet, kayışımız G T kayış. Komple uzanan bir yapı var burada. Bunu alamayacağım. Bu dursun öncelikle. Evet. Burada tablonun alt yayları ve tablonun ayar şeyleri var. Somunları. Kelebek vida diyoruz. Daha sonra burada vidalarımız mevcut. Alyan başlı, yıldız başlı. Evet, tabla gergisi. Evet. Bu Y ekseni, pardon Z ekseni motoru. Yani gayet de güzel metalden yapmışlar. Rengi de çok hoş. Bakalım başka. Burada neyimiz varmış? Extruder'ın, extruder'ın olduğu kısım burası da. Yani stop switchleri de gayet güzel. Evet, extruder ve Z ekseninin motorları. Daha doğrusu X ekseni diyeceğiz. Z değil. Evet. Yanlış söyledik tamamen. Extruder'ımız burada. Ee, bunu da gayet güzel yapmışlar. Yine metalden. Yani gayet güzel sabitlenmiş ve gayet sağlam olmuş. Yani hoşuma gitti. Daha önce biz de buna benzer bir yazıcı yapmıştık. Yani kafayı da tam bu şekilde yapmayı düşünüyordum. Yani gayet hoşuma gitti. Çift fan var. Nozulda gördüğünüz gibi kolay takılabilen bir nozul. Hepsini inceleyip göreceğiz beraber. Tabii bu biraz uzak olduğu için alamıyorum şu anda. Bu parçayı çözemedim. Ama kayışın koruyucusu gibi geliyor. Montaj yaparken yine söyleyeceğim. Şimdi en büyük parçaları almaya geldi sıra.
Evet, sünger gayet güzel montaj, yani gayet güzel paketlemişler. Çok hoşuma gitti paketlemeleri. Hmm. Güç kablomuz. Mili çıkartacağım fakat bayağı bir zorladı. Bu sıkı sıkıya oturtmuşlar buraya. Evet. Başlayacağım inşallah. Hı. Evet, milimizi de çıkarttık. Bayağı bayağı da işçilik var yani. Profillerin falan hiçbir montaj olmamış. Beraber göreceğiz. Alt tablo sadece montajlı şekilde gelmiş. Diğer Sigma profilimiz. Evet. Yine bir diğer Sigma profilimiz. Alt tabloyu alacağız ama biraz ağır olduğu için zor alıyoruz. Evet, alt tablomuz. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu alt tabloyu, bu sistemi gördükten sonra hani metal sektöründe çalışıyorum ve fiyatına göre gayet uygun rakam. Yani gerçekten seri olmasa üretimi çok pahalıya tutacak bir rakam. Ben bu yazıcıyı bin altı yüz elli T L'ye aldım. Taksit falan da yaptırdım. Yani gayet uygun bir rakam almışım. Onu şu anda da görüyorum. Bakalım tablomuz, alt tablomuz bu şekilde montaj şekilde geldi. Yani üst tabloyu falan montaja göre, daha doğrusu verdikleri kataloğa göre montajını yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Montaj videosu bir sonraki videolarımızda yer alacaktır. İzlemeye ve takip etmeye devam edin. Baskı kalitesi falan da ilerleyen günlerde göstereceğim. İyi akşamlar.